Zeynep'in mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber waffle yapacağız. Malzemelerimizi hazırladık. Bir su bardağı sütümüz var. Yarım çay bardağı şekerimiz var. Yarım çay, çay bardağı yine sıvı yağımız. Bir buçuk su bardağı da un koyacağız. Bir yumurta. Meyvelerimizi hazırladık. Hep beraber yapacağız. Bismillahirrahmanirrahim diyelim, işimize başlayalım. Şimdi ses yapacak. Kapatacağım ben videoyu. Şey, ses yaptığı için böyle bu şekil bu kıvam alana kadar çırptık. E, yumurtayla şekeri beraber. Sonra sıvı yağını, yarım çay bardağı sıvı yağını ekliyoruz. Bir su bardağı da süt var. Onu da ekliyoruz. Sıvı malzememizi karıştırdık. Unumuzu ekliyoruz şimdi. Bir su bardağı un ekleyeceğiz. Kıvamına bakıp yarım su bardağı daha ekleyebiliriz. Kabartma tozunu fazla koymayacağız. Bir çay kaşığı da kabartma tozu koyuyoruz. Bir pakette vanilya koyacağız. Bunu da ekliyoruz vanilyayı da.
Arkadaşlar beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmak ücretsiz. Abone olup beğeni yap- yaparsanız beni memnun edersiniz. Gelen arkadaşlara dönüş yapıp videolarını sonuna kadar izliyorum. Yarım su bardağı un daha ekleyeceğiz. Kıvamına bakıp öyle ekleyeceğiz. Yarım su bardağının yarısını ekledik. Ekleyelim, onu da ekleyelim. Bir buçuk su bardağı o malzemeye un gitti.
Pişti arkadaşlar. Alıyoruz. Çikolata sürüyoruz üstüne. Sonra meyvesini koyacağız. Bol meyveli. Kiviyle muzla süsledik biz. Fındık da döküyoruz üstüne.
Kekik çayla birlikte servis yaptık arkadaşlar. Bu malzememizden beş tane, beş porsiyon e, waffle çıkıyor. Yapıp denemenizi isterim arkadaşlar. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Gelenlere geri dönüş yapıyorum. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.